Herkese merhaba, Vegan'dan Yeni programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine beraberiz. Spor sonrası öğün hazırlayacağız. Fakat artık dolabımız, buyurun. Buyurun dolabımıza. Şu an dolu gözüküyor ama hani sebze nazaran bir şey kalmadı. Kabak, havuç, biber, limon, turp, ayva. Ayvanın iyisini kim yer? Ben. Yani yok yani. O yüzdendir ki bugün e, birazcık öyle yine her zamanki gibi klasik bir şeyler hazırlayacağız. O yüzden böyle uzun uzun diye çekmeyeceğim. Sadece söyleyeceğim ve sonrasında yapılış yaptıktan sonra göreceğiz. E, sandal kabaklar yapmıştım. Onların içleri yeşil biber, kapya biber, kurutulmuş domates, soğan, yine biraz protein açısından soya granül ve çeşitli baharatlarla bir kahvaltılık artı öğle yemeği gibi. Saat yine bire geldi çünkü. Bir de canım çekti. Bak bana ı, ı, sonra yeriz deme. Yapayım sonra yine yeriz. Tamam mı?
Hı hı.
Hiç uğraşmayın bunlarla valla. Alın geçin. Bunu sarımsakla yapacağım.
Ne o?
Şey patlıcan.
Tamamdır. Koy.
Sarımsakla beraber bunu karıştıracağım. Ve bunu da kahvaltılık yapacağım. Haşlanmış pancarım falan da var dünden. Salatamız falan da var. Zeytin de koyarız. Böyle öğlen yemeği, kahvaltı kombinli bir öğün olur. Sadece ekleyeyim tekrardan. Soya granülü koyduktan sonra şişmesi için sıcak su eklemeyi unutmayın. Ve buna baharatlar olarak kimyon, kekik çok yakışıyor. Hani et gibi olsun isterseniz. Çok az da soya sosu koyabilirsiniz. Belki ben koyarım, belki de koymam, bakarız. Neyse hazırlayayım sonra şey yaparız, tamam mı?
Tamam hadi bakalım.
Hoşçakal. Kabaklar. Şimdi çok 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 ben biraz seviyorum ya soya sosunu her şeyde. O yüzden biraz koydum. Acayip çok koymadım. Biraz karabiber her zamanki gibi. Kapağına çektirdim. Koydum. Biraz pul biber koyacağım. Buharı gitsin. Ve soya granüllerimizi koyalım. Tuz koymayacağım. Hem e, kurutulmuş domatesden ötürü hem de soya sosundan ötürü. Şöyle biraz soya koyacağız. Bu bizim öğle yemeği artık kahvaltı gibi oldu. E kahvaltıya çok benzeyen şeyler yok zeytin dışında masada. Ve biraz ben böyle göz kararı sıcak su ekliyorum.
Güzel oldu ha.
Ama bir dakika, kekik de koyacağım. Kekik de yakışıyor. Patates gibi gözüküyor değil mi şeyler?
Aynen. Hatta keşke patates olsaydı.
Patates olsa çok güzel. Ama değil. Şimdi onları güzelce karıştırayım. Biraz daha pişsin.
Bir ara böyle sadece kıymalı patates yap.
Seyircim yaptık ya geçen gün.
Ne zaman?
Kahvaltıda.
Yalancısın.
Kıymalı patates yaptık.
Yalancısın.
Yalancısın sana bir şey olmaz.
Kahvaltı artı öğlen yemeği kombinasyonumuz bu şekilde.
Kahvaltıdan böyle ufak esintiler.
Ufak esintiler, çok şu kadar yani, bir de çay.
Şöyle ufak esintiler. Çay ve
Şimdi bir tadayım.
çok mu sıcak? Çok sıcak, yandım. At bir salata parçası.
Bir şey söyleyeceğim. Efsane.
Ha.
Bunu bir böreğin içinde düşünemiyorum bile.
Diyorsun.
O kadar iyi ki. <laughs> Kameranın deliğine bakarak çekiyor beni bu sefer.
Hiçbir şey yok.
Sen bir manyaksın çocuk. Şu patlıcanla çok yemiş, e, sarımsak koymadık. Kendinden varmış çünkü.
Tamam.
Hmm. Acıktık, hadi biz yiyelim.
Hadi bakalım.
Evet. Biliyorsunuz ki çok kötüydü buraları. Biraz pisliğinden, pisliklerini aldım da. Şimdi bunu yıkayacağız. Birazcık şuraları bir toparlayalım. Şuraları bir süpürelim. Süpürelim derken silelim. Bir düzen gelsin dolaba. Yarın büyük alışverişimiz gelecek. Onlar için güzel yerler açalım değil mi? Temizlik ve düzen başlasın. Bunları da baktım çok yemiyorum. Kesip doğrayıp derin dondurucuya atacağım. Belki smoothie falan yaparım ileride. Şimdi ayvaları buzluğa kaldırmaya kaldırmamaya karar verdim. Çünkü muhtemelen onları tüketmem. Ama e, armutları, armut, armutları ikişer ikişer torbaladım. İki armut, iki armut doğrayıp to- torbaladım. Onları tüketirim. Bunları şimdi marmelat yapacağım. Bu sefer şeker kullanmayacağım. Elmadan yok, meyveden, şekerden. Şunun üzerine dökeceğim ve üzerine su koyacağım. İçme suyu koyacağım. Ve onu kaynatacağım. Biraz uzun sürecek. Hani kahvaltılık olsun, böyle tatlı, değişik, canımız isterse tüketiriz diye. Bu da böyle bir şey. Nasıl netleyecek? Arkasına bir şey koyalım. Arkasına bir şey koyduk. Bak netledi, gördün mü? Mükemmel oldu. Teşekkür ediyoruz. Hadi bakalım başlayalım. Vallahi böyle gideyim. Rastgele şöyle bir koyacağım. Tamam. Şimdi içme suyumuzu üzerine şöyle koyacağım. Geçer geçmez. Sonra bunu pis ocağımıza alalım. Altını açalım. Ve kapağını kapatalım. Bu böyle saatlerce <laughs> yumuşayacak. Yumuşadıktan sonra da mikserde çektireceğim. Ama istiyorum ki şöyle gelelim. Hem rengini güzel yapıyor hem de güzel bir aroma veriyor. Bir tane de çubuk tarçın atalım. Şöyle tutayım. Bunu da atalım. Şöyle içine. Evet, bu da bu, bu, bu arada bu da olsun. Biz de devam edelim.
Bir önceki ne yedim gilde nohutları haşlamıştık ve aquafaba yapacağız demiştik. Haşladıktan sonra bir gece dolapta, buzdolabında tuttum. Bunu suyuyla beraber tuttum. Şimdi bu nohutlarımı yine ayırıp derin dondurucuya kaldıracağım haşlanmış olarak. Ve suyu biraz daha kıvamlı oldu nohutla kalınca. Herhalde mayalanıyor mu o nohut olunca anlamadım. Daha iyi olacak gibi bakalım bundan yapılan tatlılar. Ama muhtemelen şimdi ayva reçelimsi marmelatı yaptığım için e, bunu da hemen yaparsam bir sürü şeker olacak. Evde zaten dolapta da var, e, tatlı toplar var, e, yaptığımız elmalı. O yüzden derin dondurucuya atarım aquafaba'yı da. Sonra kullanacağım zaman çıkarırım. Biraz daha böyle kıvamlı oldu nohutlarla bekleyince bir gece. Bu şekilde derin dondurucuya koyacağım. Plastik kapta. Kullanmak istediğimde çıkaracağım, çözündüreceğim. Oda sıcaklığına gelmesini bekleyeceğim. Ve yapacağım, bakalım güzel olacak mı? Bir yandan da şunlar kaynıyor bak. Şimdi kaynadıktan sonra altını kısacağız. Kısık ateşte yoluna devam edecek birkaç saat kadar daha. Kıstım bayağı, biraz daha kıstım. Minicik bir ateşte bu böyle güzelce devam etsin. Evet, çubuğu çıkarmak için aslında açtım. Ama bir baktım ki bunlar da yumuşamış aslında. Çekilebilir ama biraz daha yumuşasınlar. Bakın ne kadar pembeleştirdi, gördünüz mü? Turunculaştırdı gerçi. Şu an yumuşaklar. Ama ben istiyorum ki azıcık daha bir, bir saat oldu. Bir yarım saat sonra ama biraz daha olsunlar. Yok, azıcık sertler. Tam böyle vıcık vıcık olsunlar. Bu çıkardığım çubuğu da istersen suyunu atarsın. Devam. Fırında nohut. Ah! Geçen ne yedim gilde fırınladığım nohutlarım gördüğünüz gibi taş gibiler. Bunları çektirip un yapacağız şimdi. Evet, nohut unumuz hazır. Buzdolabına saklayacağım da şu an biraz sıcak. Çünkü robot herhalde ısındı biraz. Şimdi koyarsam nemlenebilir. Bu şekilde birazcık bekletip sonra kaldıracağım. Bayağı da oldu. Baksana. Oo. Akşam yemeği için Akşam yemeği için bezelye yapacağız. İşte havuç, patates. Zaten evde bir şey yok biliyorsunuz. Dolabımız boşaldığı için artık bir şey kalmadığı için doğru düzgün sebzelerden bu şekilde idare edeceğiz yarına kadar. Hemen soğanımı, sarımsağımı, her şeyimi hazırladım. Salçalı malçalı işte ıvır zıvır klasik bir şey yapacağız. Önce bunları kavuracağım. Sonra bunları biraz kavurup salça koyup sıcak su ekleyip tuzla karabiber koyup bir yemek yapacağız. Sarımsak ve soğan. Şimdi biraz havuçlarımı koyacağım.
Oo. Bugün bulgur yapacağız. Soğanlı sarımsaklı. Yanına da öyle bir gün olacak. O yüzden şimdi kocamgil bize soğanla sarımsak doğrayacak. Biraz daha kibar doğrar mısın?
Nefret ediyorum bu kibar doğramaktan.
Biraz kibar doğra ama. Evet. İşte kibar. İşte bu hareketler. Patateslerimizi de koyduk. Patatesler içinin içinde. Biraz şöyle kavrulsunlar. Bezelyeler zaten donmuş bezelyeydi. Hazır. Onları da koyarım birazdan. Şimdi biraz salça koyalım. Sonra da sonra da birazcık karabiberle tuz koyalım. Oha, o kadar yaptım. Çok az olmuş. Niye öyle? Bu beni üzer. Bakalım. Çok az oluyor.
Efendim yeter, adam olana fazla bile.
Sonra tuz koyacağım. Şimdi üstüne sıcak su koyacağım. Bu hazır. Bulgur pilavı için soğanlarımızı çok güzel yapmışsın.
Hı hı.
Bak göster şaheserini. İncecik. Sana helal olsun. Sadecik böyle. Aa, bunun altını açtık. Durun durun. Hemen. Çok yandı, çekil. Altı açık. Hemen yağ. Hemen biraz yağ koyalım. Unuttum ben bunu. Sonra hemen bunları koyalım.
Ama sarımsağı daha şey yapmadım.
Sarımsağı piştikten sonra koyacağız. Bu böyle şey yapınca suda yıkadığımız bulgurlarımızı ekleyeceğiz. Sonra su koyacağız üstüne. Buna koyarım kimyon falan. Buna kimyon...
Koyulmaz buna kimyon mimyon. Hiçbir şey koyulmaz buna.
Tamam, tuz karabiber buna da.
Aynen.
İstemedi. Bugün baharat konusunda cömert değiliz. Soğanlarımız kavrula dursun.
Kavrula dursun onlar.
Ay çekmeyelim bundan sonrasında. Bunu koyacağım. Üzerine su koyacağım. Bir ölçüye bir buçuk ölçü kadar falan.
İşte bulgur pilavı yapmak yani. Herkes biliyordur bulgur pilavı yapmayı.
Ha tamam, peki görüşürüz.
Hadi bay bay.
Bye bye. Ne yaptıysan bir daha yap.
Tık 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 tık.
Parmağım Sana helal olsun be. Sana helal olsun be koca yürekli delikanlı.
Tık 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 tık.
Sana helal olsun be. Arkadaşlar suyunu koyduk. Suyunu çektiği an sarımsakları koyuyoruz. Bu işin bug'ı burada. Bu işin bug'ı burada. Bakın aile büyüklerimizden öğrendiğimiz muhteşem bir lezzet.
Lezlet mi?
Lezzet. L L.
Allah Allah.
bir Z, iki L.
Allah Allah.
Aa, bilmeyen de gitsin sözlüğe aksın.
Hadi bakayım.
Şimdi bu birazcık e, sulu şu an. Şimdi onun kapağını kapatacağım ve birazcık çekecek, dinlenecek. Çok da güzel olacak. Sarımsaklı, soğanlı, tuz, karabiber.
Oo. Oo.
It is it, it is it.
Mis.
This is it. İşte bu kadar.
Loki.
Keşke biraz sıvıyken çektirseydim.
Yine olur olur, çok güzel olur.
Çok güzel olacak. Görüyorsunuz değil mi? Meyveden şeker koyunca böyle.
Görüyorsunuz.
Görüyorsunuz değil mi? Bu kız yapıyor, yapıyor. Uyduruk şey, reçel. Bak, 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 bak. Bak. Bakayım mı? Efsane ya.
Çok mu güzel?
Normal şekerden daha güzel olmuş. Hani elmadan şekerle. Şunu da ben yiyeyim.
Oh.
Hmm. Hmm.
Çok güzel oldu. Ama bu reçel değil tabii. Bu ne diyor? Marmelat mı? Ne böyle?
Marmelat ya.
Ha.
Hatta biraz katı olmuş. Biraz daha su istiyor. Ama fark etmez bize. Biz bunu yeriz. Evet, bugünkü son öğünümüz bezelyeli, soğanlı, sarımsaklı bulgur. Ben biraz fava da koydum kendime. Bunu yiyelim. Bugün de yorucu bir gündü. Ne yaptık ne ettik bilmiyorum ama saat sekiz oldu. Öyle. Sizleri seviyorum. Siz de beni seviyorsanız takip etmeyi, beğenmeyi, isterseniz yorum yazabilirsiniz. Instagram'dan da takip edin. See ya. Hoşçakalın. Hadi ya kapat. Saat onu on geçiyor. Sen git bütün hurma toplarını ye. Ondan sonra ıvır ye, zıvır ye. Çekmedim onları. Direkt yedim. Sonra hadi hiçbir şey yapmamış gibi bir de git. Karttor'un şu dondurmasının biraz kalmıştı. Oh fuck. Şimdi bunun hepsini yiyeceğim. Çok mutsuzum. Ne yapalım?